Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Klasik video açılışımı yapıyorum şu anda. Şimdi bugün Çanakkale Biga'nın Pekmezli köyünde deve güreşleri var. Deve güreşleri ülkemizin bazı bölgelerinde olan tüylü cinsinde develerin güreşmesiyle oluşan bir etkinlik türü. Şimdi her yıl Çanakkale Biga'nın Pekmezli köyünde de etkinlikler yapılıyor, deve güreşi etkinlikleri yapılıyor. Şimdi biz ilk önce kahvaltı yapacağız. İşte mesire alanında bir piknik gibi bir kahvaltımız olacak. Ondan sonra deve güreş alanına geçeceğiz. Bakalım keyifli bir vlog olmasını umuyorum. Gezelim görelim.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit.
Yine orada haberimiz. <laughs> Sesleri geliyor şeye. <laughs> Güreşin ama daha yeni yeni develer çıkıyor herhalde.
Güreş başladı.
Başladı mı? Kaçta başlayacaklar?
Yaklaşık aşağı yukarı başlıyor işte. Sabah güreş.
Tamam, tamam. Neden erken yapıyorlar ki bu kadar?
Yani deve çok.
He.
İyi develer en son güreşirdi. İyi develer dahası var.
Hmm. Kameranın açısı inşallah iyidir. Bir şekilde ayarladım. <laughs> Tripodu unutmanın bedeli. <laughs> Biraz esiyor bugün hava o kadar. Düne göre o kadar sıcak değil.
Peki, Pekmezli Deve Güreşi ağamız Sayın Hüseyin Türkoz. Türkoz Tarım şu anda aramızda. Sayın ağamıza hoş geldiniz diyoruz. Tertip Komitesi adına.
Evet, alana giriyoruz.
Evet, Hüseyin Türkoz Sayın ağamız bir ayağa kalktı zahmet. Selamla şöyle Hüseyin Bey'i.
Etmeyin arkadaşlar. Türk Göz Tarım sponsorluğunda Biga'dan Pepe şu anda geldi, rakibine doğru ilerledi.
Çandan Efe Bey, Karaağaç'tan Fenomen.
Değerli güreş severler, Çan Etili'den kardeşlerin Icardi
Şenol.
ve rakibi olan Çılgın Pepe Türk Göz Tarım sponsorluğunda. Evet, Icardi istemedi, Pepe galiptir. Pepe neredesin Pepe? Şapkayı böyle bir salla bakalım, kameralar seni çeksin.
Çandan Efe Bey, Karaağaç'tan Fenomen.
Türk Göz Tarım. Neredesin sen Türk Göz Tarım?
Valilik ve Türkiye Cumhuriyet Deve Güreşleri Federasyon kararı, davul çalınmayacaktır tüm davulcular. Seyrediyordu sabahın erken saatlerinde dünyanın güneşi bugün Pekmezli köyü yapıyor. Kıran kırana deve güreşi. Sabır selamet, güreşler keramet. Bugün Pekmezli Kırkpınar'ında güreşecek baş pehlivanlar olsunlar Allah'a emanet. Öner Öztekin Buranda'ya yaptığı katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Kara Murat, ben de sana.
Evet, Biga Belediye Başkanım Sayın Bülent Erdoğan'a tüm deveciler adına ve cazgırlar adına, federasyonumuz adına çok teşekkür ediyorum. Sabır selamet, güreşlerdir keramet. Bu güreşte tüm fedakarlıklara katlanan Biga Belediye Başkanım Sayın Bülent Erdoğan olsun Allah'a emanet. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Aga bu böyle tutsa şey böyle direkt ileri karta
Burhaniye ve Çan'dan Ceylan sağda.
Kişi bir deveyi çekiyor.
Havran'dan Ziya Bey hazır. Sayın seyirciler, kıymetli misafirler. Baş güreşlerinde Orhaniye ve Çan'dan Ceylan, Havran'dan Ziya Bey şu anda baş güreşlerine başlıyorlar. Sayın seyirciler, kıymetli misafirler.
Çeksene.
Havut rengi nar pembesi olan
Ya çekilme.
Çan ve Orhaniye'den son Yeniçeri Ceylan ve yine rakibi olan Ziya Bey.
Aga dur ben öldüreyim.
Evet, baş güreşlerini paylaşıyorlar.
Nerede savunmaya çekti kendisini, yarım destekli bağlamaya çalışıyor. Arda Bey sürekli sağdan teke iniyor. Develerin etrafından açılın bakalım. Açılın beyler. Evet, komitem istedi diye konuşuyorum. Kimse kusura bakmasın. Bırçak unlu mamullerine komitem adına çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili koordinatör. Şu anda bir kez daha Can Bey pilot atladı. Rakibi olan Çılgın Arda'ya karşı. Ahmet.
Çan'dan Kalkın Efe, Karaş'tan Can Sayım, Bayramış'tan ve Biga'dan Yeni Nesil Aşk.
Harmandalı'ndan Tandaylak. Bu develer sahaya gelsin. Burhaniye'den Devri Alem, Çan'dan Hayal, Burhaniye'den Ateş, Çanakkale'den Al Yazmalım, Lapseki'den Çılgın Pusat, Karaağaç'tan Baba Suvat, Biga'dan Koca Bekir, Karaağaç'tan Can Sayım, Çan'dan Kalkın Efe,
Alttaki balkan gelmesin. Yeter.
Bayramış'tan Yeni Nesil Aşk, Harmandalı'ndan Tandaylak, Havran'dan Başkan Bey, Çan'dan Rüzgar Kaya, bu develer sahaya gelsin.
Akçay'dan Halil Yavuz. Kupa töreninde beklemektesiniz kupanızı almak için. Akçay'dan Halil Yavuz. Göksel abi arabasına yapalım bunu sağ makas. Sağ makas güreştireceğiz. Kısa yapalım işimizi. Biliyorsun soldan güreşiyor. Rakip yok. Tuzla'dan Arabasan. Tuzla'dan Arabasan.
İsmail Rüştü Cirit, Yargıtay Onursal Başkanımızın.
Evet arkadaşlar, deve güreşinin sonlarındaydı. Biz bitmesini beklemedik ve artık eve dönüyoruz. Eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Şey aldık. Şöyle hatıra olarak aldık. Gittiğim her yerden hatıra bir şeyler almayı seviyorum. Nerede bu üstünde? Deve güreşleri hatırası yazıyor. Her yıl düzenleniyor. İşte dediğim gibi Türkiye'nin bazı bölgelerinde Muğla, Antalya, Çanakkale, Balıkesir gibi bölgelerinde deve güreşleri düzenli olarak yapılıyor. Tülü cinsi deve güreşlerini erkeklerine burada güreştiriyorlar. Gördüğüm kadarıyla mesela ilk önce kendi şeyleriyle, rakipleriyle yüz yüze getirip sinirlendiriyorlar. O şekilde kavga etmelerini, güreş yapmalarını sağlıyorlar. Eğlenceliydi. Hatta bir ara deve üstümüze geldi. O an kaçarken ben çekemedim ama eğlenceliydi. Yine de hani kimseye zararları olmadı. O kadar, ben çok eğlendim. Şimdi eve dönüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my. Dance, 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 dance.